Herkese yine merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yine Adıyaman'da kar yağdı. Kar, kar yağıyor. Arkadaşlar bu e, salı ve çarşamba günü yağmıştı. Adıyaman olabilir. Ve şimdi bu e, bu karlar dünkünün, şimdi bakın yine kar yağıyor ama siz göremiyorsunuz ama bakın arkadaşlar kar yağıyor. Bakın. Arkadaşlar ben e, e, bak bakalım geliyorum. Evet evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine buradayım arkadaşlar. Burası çok kaygan. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu yarına kadar doğru kar olur yine. Şöyle yine görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Kepçe geldi. Yolları toplasın diye. Kar yağıyor diye. Arkadaşlar bu yok kadar kanala abone olmayı. Umarım sizden böyle kar yağıyordur. Görüşürüz, bay bay.